Arkadaşlar tekrardan merhaba herkese. Birinci videomuzda enerji, altın yönetimini, oyunda hızlı gelişmeyi, günlük yapılması gerekenlerden bahsettik. İkinci videomuzda kahramanlar nedir, ne değildir, nerede, nasıl kullanmamız gerektiği kısmından ucundan bahsettik. Üçüncü videomuzda tekrardan şöyle bir göz atıyorum. Buff'lardan bahsettik ve dördüncü videomuzda seferlerden bahsettik arkadaşlar, seferden. Şimdi beşinci videomuz ise mağazalar olacak arkadaşlar. Mağazalar nedir? Nerede ne bulabiliriz? Neyi nasıl harcayabiliriz şeklinde bir video çekmek istedim. Çünkü bazı arkadaşlar geri dönüyorlar bana, işte ben işte şu kadar şu var, bunu nasıl kullanayım, nerede kullanayım gibisinden sorular geliyor. Arkadaşlar bunun için öncelikle yapmanız gerekenlerden bir tanesi, size ne lazım? Yani ne kasıyorsunuz, ne yönde ilerliyorsunuz? Bu soruya bir cevap vermeniz lazım. Ben dediğim gibi donanmacıyım artık, donanmaya gidiyorum. Benim için donanma özellikleri neyse harcayacağım yer de orasıdır arkadaşlar. Neyse, öncelikle şu mağazaya tekrar bir tıklayalım. Burada gördüğünüz gibi günlük ikmali geçtim. İtem mağazası, VIP dükkan, sınırlı süreli indirim, sınırlı süreli ürün, lejyon mağazası, sefer mağazası, avcı mağazası var. Bir de ada mağazası var burada arkadaşlar. Burada görmediğim bir şey var mı? Sanırsam görmediğim bir şey yok gibi bir şey. Bir tek ittifak mağazası yok. Evet arkadaşlar, o zaman ilk başta item mağazasına gelelim. İtem mağazasında arkadaşlar gül etkinliğinde gül alabilir, mikrofon alabilirsiniz. Onun dışında almanızı tavsiye edeceğim arkadaşlar. Eğer ki VIP 9 değilseniz şehri taşı alabilirsiniz. Yine VIP 9 değilseniz kalkan 24 saat gibi şeyler alabilirsiniz arkadaşlar. Buradan. Başka işinize yarayabilecek neler var? İşte deneyim kitaplarından belki ihtiyacınız olabilir, alabilirsiniz arkadaşlar. Onun dışında pek bir şey tavsiye etmem size buradan almayı. Ondan sonra gelelim hemen en yukarıya tekrardan. Burada almanız gereken günlük hakları ben bitiriyorum arkadaşlar. Benim çünkü çok ihtiyacım var. Altın satın alıyorum arkadaşlar buradan. Bu altınları satın aldığınızda dandan kutusunu daha az tüketeceksiniz arkadaşlar. Bunu birinci videomuzda zaten bahsettik. Evet, geldim VIP dükkanına. VIP dükkanın sizin VIP seviyenize bağlı olarak aldığınız indirimlerdir arkadaşlar. Şimdi burada gördüğünüz gibi hangi item ne kadar görüyoruz burada. Yani anlatmaya gerek yok, klişe laf.
Ne lazımsa mesela 24 saat kalkan. Şu aralar bizim için bir savaş dönemi var. Ben buradan kalkanı 24 saatlik kalkanı ucuza kapatabiliyorum. 5 günlük kalkan böyle 500 elmas alabilirim. Ama item mağazasında 5 günlük yani 5 tane 24 saatlik kalkan toplamda 1000 elmas civarında edecek. Yani iki katı. Evet, VIP mağazasında alabileceğimiz şeyler şehir taşı saldırırken çok önemli olacak arkadaşlar. Ondan sonra başka ne var? Yani bunlar önemli şeyler arkadaşlar. Evet, sınırlı süreli ürün ise burada basit şeylerden rastgele size indirim teklifi sunuyorlar. %70, %50, %50, %60, %20. Değişken indirim oranlarıyla farklı farklı ürünler gelebiliyor. Ben nadiren buradan bir şeyler alıyorum arkadaşlar. İşime yarar bir şey geldiği zaman alıyorum. Lejyon mağazasına gelelim arkadaşlar. Lejyon mağazası ise günlük olarak yaptığınız mükafat görevlerinde elde ettiğiniz paralardır arkadaşlar. Bu paralarla burada harcamalar yapabilirsiniz ve buna göre de gerekli şeyler alabilirsiniz. Mesela Kate Curry parçası sadece buradan alabilirsiniz arkadaşlar. Günlük olarak da 5 tane alınabiliyor ve 2K Lejyon parası verebiliyoruz arkadaşlar buraya. Ben çok önemsemiyorum. Ha, aslında oyun sonunda çok önemli bir karakter olacak. Çünkü birisine hızlı bir saldırı, ittifakça saldırı başlattığınızda hızlı bir şekilde tepki vermek için bu ihtiyacımız olacak. Bunun dışında burada önemli olan nedir? Bileşen sandığıdır arkadaşlar. Çekiliş kuponudur. Ve çok daha önemlisi yetenek kitabıdır arkadaşlar. Yetenek kitabına 5 yıldızlı kahraman için devam edeceğim. Bu videonun devamında olacak bunlar. 5 yıldızlı kahraman için yapmanız gereken yetenek bölümünde işinize yaramayan bir şey geldiğinde değiştirmeniz için kullandığınız bir itemdir bu. Evet, sefer mağazasına geliyoruz arkadaşlar. Sefer mağazasında hemen son videomda, yani 4. videomda çektiğim şeyler var. Yeni yetenek kitabı da burada alabiliyoruz. Ve çekiliş kuponu gibi güzel şeyler yine var. Gelişmiş alım kuponu var. Dandan sandığı var. Dandan olmazsa olmazım, hemen 5 tane de olsa alacağım. Ondan sonra burada yine lazım olan şeyleri alabiliriz arkadaşlar. Devam ediyorum avcı mağazasına. Avcı mağazasında en önemli olayımız buydu. Ve dediğim gibi gelişmiş hazine muhafızı öldürüp sandıklardan bunları çıkartıp burada 50 dandan alabiliriz. Ve dandan benim vazgeçilmezim. Dandan için bu oyun yani gelişme sadece dandana bağlı gibi bir şey yani arkadaşlar. Altına bağlı gibi bir şey yani. Diğer parçaları bir şekilde bir temin edebiliyorsunuz ama dandanı çok zor. Altını çok zor temin ediyorsunuz. Evet, ada mağazasına geldik arkadaşlar. Ada mağazasında ise puan kasıyorsunuz. Bu 55 levelden sonra gelen ada özelliğidir. Adayı girip Burada günlük olarak iki hakkınız var. Sıfırlayıp ondan sonra saldırıyı başlatıp her saldırıda bir güçlü bir de güçsüz, yani onun yaklaşık %50 oranında güçsüz bir seçenek oluyor. Hangisine saldırırsanız ona göre daha çok para kazanıyorsunuz. Ada parası. Burada buraya gelip harcayabilirsiniz arkadaşlar. Ben günlük olarak Nimitz'i almak istiyorum. Çünkü Nimitz'i 5 seviye yapmam lazım. 5 yıldız yapmam lazım. Günlük olarak burada bir tane satın alma hakkım var. Ve günde de yaklaşık 1500 puan falan kasabiliyorum arkadaşlar. Burada diğer kahramanların skill'lerini görebiliriz. Alabileceğiniz skill'lerini. Ondan sonra birleşen sandıkları var. Birleşen sandıklarını görebiliriz, alabiliriz. Ondan sonra en yukarıda mektup var. Bu mektup da önemli arkadaşlar. Mülteci kurtarma mektubu, yardım sinyali. Ondan sonra çekiliş, elit çekiliş kuponu var. Önemli. Gelişmiş alım kuponu var. Önemli. Ama siz kazanmak istediğiniz, gitmek istediğiniz Tywin işte veya herhangi bir karakter parçasını buradan temin edebilirsiniz. Günlük olarak en az bir tane alırsınız. En fazla bir tane alırsınız arkadaşlar. Böyle bir güzelliği var. <clears throat> Bunları burada harcayabilirsiniz. Evet, şimdi geldik yetenek kitaplarına. Arkadaşlarımız yetenek kitaplarını harcarken bekliyorlar. En güzeli beklemektir zaten. İşte sorular alıyorum yetenek kitabını neye kasayım falan diye. Her zaman dediğim gibi siz ne kasacaksınız arkadaşlar? O önemli olan. Bakın burada yetenek kitabım var benim. Mor deneyim kitabım. Veya işte turuncu deneyim kitabım. Şimdi ben geliyorum kahramanlara. <clears throat> Bu arada bugün üst üste dördüncü videom. Bu yüzden sesim kısıldı, kusuruma bakmayın. Arkadaşlar kahramanlarımızı seviye atlatmak için deneyim kitaplarını kullanıyoruz. Ve hangi kahramanı oynuyorsak, hangi kahramanın üstüne düşüyorsak o kahramanın seviyesini arttırmamız önemli. Bazı kahramanların skill'leri, bazı kahramanların buff'ları seviye arttırmamaya da bağlı olabiliyor arkadaşlar. Yani nasıl? Mesela Kuruzo'ya gelelim. Kuruzo'yu ben 3 yıldız 60 levelde bıraktım. Normalde 80'e kadar sınırı var. Niye 60 levelde bıraktım? Çünkü ilk başta bilmiyordum, denemek istedim. Burada dedi ki komuta et. Her 100 komuta et artı 4 birliğin eğitimi diye söylüyor. Ben buraya bakıyorum, 1100 komutan var benim. Yani komutayı yükseltmek için ne yapmam lazım? Bunu merak ettim arkadaşlar. Şimdi gelelim Basel'e. Basel de savaşta herhalde. Evet. Her 100 savaş donanmanın saldırı gücünü %0.1 arttırır. Gelelim Nimitz'e.
Evet, her 100 savaş yine 0.08 oranda arttırır diyor. Ben başka bir şeyi merak ediyorum. Mesela başka bir şeyden bahsetmek istiyorum size. Bradley de olabilir. Ona bakayım. Evet, burada görüyoruz. Her 100 savunma bütün birliklerin HP %0.08 arttırır demiş. Yani şu %24.2 artacak oranımız arkadaşlar savunma puanına göre değişiyor. 5245 5200 diye hesaplayalım. Düz hesap olduğu için arkadaşlar. Hemen hesap makinesine girdik. 5200 bölü 100 yaptığımızda 52 çarpı 0,08. Yani %4.16 sadece benim şu savunma bonusundan aldığım arkadaşlar. Benim şu anda Bradley 2 yıldız. Ama ben bunu eğer ki 3 yıldız veya 5 yıldız yapıp 120 level yaptığımda savunma değeri de o kadar artacak. Hemen savunma değeri yüksek olan bir karaktere geleyim. 9224. Yani oradaki şu skill'in özelliğini arttırmış olacağım arkadaşlar. Benim yine burada savaş değerim 24.300 küsür. Buraya geliyorum. Burada da saldırı gücünü ona göre arttırmış görüyorum arkadaşlar. Yani bu hangi kahramanı kastığınızı, hangi kahramana seviye arttırmanız gerektiğiniz önemli arkadaşlar. Dediğim gibi Cruzon level almasına gerek yok. Yıldızı olsun yeterli. Çünkü komuta et sadece yıldızı yükselince gelen bir özellik. Savunma ve saldırı sadece level arttığı zaman gelen bir özellik. Katyuşa der ki saldırı bonusu yüzde kaçsa işte her 100 savaş bonusu bilmem ne 0.19 %0.19 arttırır diyor. Skill'in özelliğini arttırır diyor. Gibi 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 uzatabiliriz arkadaşlar. Uzatmaya gerek yok. Yani Diana gibi karakter, bunlar gibi karakterlere bizim seviye arttırmaya ihtiyacımız yok. Bu yüzden oynadığınız karakter neyse, güçlendirmek istediğiniz karakter neyse yetenek kitaplarını orada harcayın. Onun dışında gelelim kahraman özelliklerine arkadaşlar. Evet, Nemesis tıkladım. Hemen birinci sayfasına geldim. Burada kahramanı ilk başta oluşturdunuz ve elinizde bol miktarda parça vardı. Hemen 100 seviye yaptınız arkadaşlar. 4 yıldız 100 seviye yaptınız. Gördüğünüz gibi bütün slotlar açılacak arkadaşlar. Ben bu slotlara ne yerleştirebilirim? Öncelikle şunu belirteyim. İlk sıraya kahraman skillini kullanabilirsiniz. Tamam mı? Buraya özel veya yardımcı beceriler kullanabilirsiniz. Ama ikinci sıraya siz Nemesis'in parçasını kullanamazsınız arkadaşlar. Birimler ve destekleyici beceriler geliştirebilir diyor. Ben buraya geldim. Arkadaşlar en önemli kahraman Eklentimiz, becerimiz. Yürüyüş boyutu seviye bilmem kaç. Başında yıldız olanların daha öncelikli olduğunu, daha önemli olduğunu birinci videoda bahsetmiştim diye hatırlıyorum ben arkadaşlar. Burada bunu donattım arkadaşlar. Bu ne anlama geliyor? Mesela ben Nimitz'i gönderdiğim zaman komuta et kaç? Burada 1500. Komuta et her yüzde kaç tane veriyor? 15. Yani normalde Nimitz'i sadece gönderdiğimde ben 15 tane birim gönderebilirim anlamına geliyor diye biliyorum arkadaşlar. Yanına da örnek veriyorum. İşte Basel koydum. Basel de yine aynı şekilde sadece komut etten 1500 komut eti var onda. Onu da gönderdim. Toplamda 30 tane sadece birim gönderebilirim. İşte yanında şehir bonusudur, şudur budur, onları da kattığımda sefer artı 2-3'ü de eklediğimde toplamda yani 35 civarında bir birim gönderebilirim. Ama ben buradan seviye 5, yürüyüş boyutu seviye 5'e eklediğimde artı 10 tane Nimitz'ten alırım. Yani 35 oldu mu sana 45. Geldim Basel'e. Basel'e de yıldızlı olandan artı 5 koydum. Oldu mu sana 20. 35'ten oldu 55. Sonra geliyorum Nimitz'e. Tıkladım. Buradan sefer boyutu başka arıyorum ne var? Bulmalıyım. Evet bakın sef yok değilmiş. Evet sefer sınırı artı 4 var. Buradan 4 ekledim. Donat dedim. 4 buradan. 4 de buradan. Oldu mu size 8 daha. Toplamda 55'te 63 oldu arkadaşlar. Sadece bu iki karakterin sadece bu iki tane becerilerini ekleyerek 63 tane gemiyi tek seferde gönderebilirim arkadaşlar. Bunun dışındaki buff'ları da aldığım yerler var işte. Sefer burada var mı bilmiyorum. Burada yok herhalde. Evet, yani şehir bonuslarından falan var işte arkadaşlar. Onları da üstüne eklediğinizde level bonusu var arkadaşlar. Üstüne eklediğinizde bir seferde gönderebileceğiniz birlik sayısını arttıracak arkadaşlar. Onun dışında eğer ki savunma yapıyorsanız, savunma yapacaksanız buraya gelip HP eklemelisiniz arkadaşlar. Hemen geldim Nimitz'e. Buradan gemi birimlerinin becerilerine geldiğimde donanma HP, evet elimde yıldızlı 5 seviye varmış. Bunu ekledim. Ve savunma yaparken aynı zamanda çok hasar vermek de önemli diyorsanız hemen geldim buraya yine donanma birimleri yıldızlı 2 seviye var. Bakıyorum başka daha güçlüsü var mı? Evet yıldızı 5 seviyede var. Bunu da donattım. Evet ben diyorum ki seviye 1 seçeneğinde Bunlar olsun. Ben saldırırken, birisi bana saldırırken bunlarla savunmak istiyorum diyorsunuz arkadaşlar. Buna göre dizilimleri yaptınız. Yani seçenekleri çoğaltabilirsiniz. İşte değiştirebilirsiniz. Kaçınma ekleyebilirsiniz. Alınan hasar azaltma diyebilirsiniz. Verilen hasar arttırma diyebilirsiniz. Buna göre becerilerinizi değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Tamamen durumunuza bağlı. Onun dışında elması nereye harcayabilirim sorusu var arkadaşlar. Elması bu son videomda gösterdiğim, pardon 3. videomda gösterdiğim ekipman üretme şeyleri var. Etkinliği var. Şurada bahsettiğim ekipman üretme için elmas harcama etkinliği var. Bu etkinlik geldiğinde harcayabilirsiniz. Günlük enerji satın almayı birinci videomda söylemiştim. Orada harcayabilirsiniz. Günlük altın satın almayı şurada düzeltiyorum. Burada 20 kere yapabilirsiniz. Altın toplayıcıdan altın toplamayı yapabilirsiniz arkadaşlar. Bunlar gelişiminiz için önemli ayrıntılar. Onun dışında kalkandır, şudur budur. Onları alabilirsiniz arkadaşlar. Elması bu şekilde harcamanızı tavsiye ederim. Evet, onun dışında başka para kazandığımız ne var? Yani oyun parası olarak çeşitli mağazalar ne var? Hemen bakıyorum. Evet, şu kutular var arkadaşlar. Şanslı çarkı hazine sandığı. Bakıyorum envanterimde var mı? Evet, 12 tane varmış. Bunu kullan dediğimizde 10 kez döndür. Her biri bir kere bir tane harcıyor. 10 kez döndür deyip şuradan kutulardan alabilirim. Bu kutularda güzel olaylar var. İşte turuncu kitap veriyor. Ondan sonra nadir beceri sandığı verebiliyor. Bu şekilde harcayacağız arkadaşlar. Başka beceri çekiliş kuponları. Buraya geldik. Kahraman alımına tıklıyoruz arkadaşlar. Evet. Normal satın alımdan günlük 5 kere ücretsiz hakkımız var. Gelişmiş alımdan günlük 1 kere ücretsiz satın alma hakkımız var. Elit alımdan günlük 0 kere satın alma hakkımız var. Beceri araştırmasında ise günlük 5 tane ücretsiz hakkımız var arkadaşlar. Burada beceri çipleri, beceri çekiliş kuponlarını harcayarak arkadaşlar, hemen ben şöyle onar onar harcayacağım. Envanterime ekstradan bir şey gelecek arkadaşlar. Hemen onu göstermek istiyorum. Bunun için bol bol harcıyorum. Zaten 120 tane olması lazım. Evet.
Düzeltiyorum. Çantama tıkladım. 197 tane oldu. Burada kullan dediğimizde evet, orta beceri sandığı 4 tane, yani yıldızsız beceri sandığı 4 tane, 4 tane ile 1 tane takas edebiliyoruz. Nadir beceri sandığı 12 tanesiyle 1 tane alabiliyoruz. Özel beceri sandığı ise 20 tanesiyle 1 tane alabiliyoruz. Özel beceri sandığından arkadaşlar kahramanların skill'leri çıkar. Rastgele çıkar arkadaşlar. Onun dışında yani ben şimdiye kadar ondan alıyordum ama sonradan pişman oldum. Nadir beceri sandığı bence daha önemli. Çünkü yıldızlı birim becerileri geliyor. Bunlar çok önemli arkadaşlar. Bu şekilde harcayabilirsiniz. Bu gelişmiş alım kuponlarıyla günlük olarak etkinlik geldiği zaman alsanız daha karlısınız arkadaşlar. Bu şekilde harcamanızı tavsiye ederim.